Kocaeli Kandıra Pınardüzü mahallesinde kalan bin sekiz yüz dört metrekare müstakil bahçemizin içinde satılık villamız. Evet, dış kapıdan giriyoruz. Bu arada araziyi taş duvardan ikiye bölünmüş. Evet, yollarımız kayrak taşı. Şu şekilde bu bölüm bahçemiz. Etrafı taş duvar ile çevrili, panel çittel, üzerinde de jilet telimiz var. Ufak da bir seramız var. Bu gördüğünüz yer bahçe tarafı. Bahçede çeşitli değişik meyve ağaçları da mevcut. Bakıcı evimiz görüyorsunuz. Yaklaşık on bin litre su depomuz da var. Evet, villamız bu. beş artı bir, yaklaşık iki yüz kırk metrekare civarında. Peyzajı da yapılmış, tamamlanmış. Zeytin ağaçlarımız, çam ağaçlarımız özenerek yapılmış. Kamelyamız mevcut. Konum olarak da zirvede. Evet, devam ediyoruz. Yürüyüş yollarımız kayrak taşı. Bu arada manzarası mükemmel. Yani, e, ön taraf, arka taraf manzara. Burada bir tane, e, tuvalet lavabomuz var. Evin dışında kalıyor bu. Kiler tarzı mutfak, şömine ve fırın. Bakıcı evimiz de budur. Evet, güzel bir terasımız var arkaya bakan. Bu arada binamızın dışı komple taş kaplı. Altta bir terasımız var. Burada ufak bir bahçemiz var. Yine arkadaki manzara da mükemmel. Doğa, orman manzaralı bir yerimizdir.
Evet, arazimizi gezdiriyoruz size. E, bu arada deniz sahiline beş kilometre mesafede. Yani deniz yolu üzerinde kalıyor. Şöyle bir daha gösterelim. Evet, binamız bu. Görülmesi, değerlendirmesi gereken bir villamızdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Rıdvan Elmas, Emlak Yapı Gayrimenkul Kandıra. İyi günler dileriz efendim.